İhbar bilinmeyen bir numaradan geldim.
Amirim, gözünüzün içine baka baka yalan söylüyor bu adam. Arkadaş, seni Bora aradı, Rıza mı aradı? Adım gibi eminim. Hangisi aradı?
Ömer tamam, telefon inceleniyor. Gerçek ortaya çıkacak.
Ses tanıdık değil miydi Erdem?
Değiştirilmiştim. Zaten az önce ifademi verdim, başka bir şey bilmiyorum.
<laughs> Rıza Efendi, Rıza gidecek, tezgah kuracak, kuklasının haberi olmayacak, öyle mi?
Bana bak, sen ileri gidiyorsun.
Yapma ya. Nereye gidiyorum lan ben? Ha? Ne yapacaksın? Soruşturma mı açacaksın hakkımda? Bende böyle soruşturma var.
Senin o kadar gözün dönmüş ki olayların farkında bile değilsin. İhbar kimden gelmiş olursa olsun önemli olan Ayşe ve onun hayatta kalması.
Ulan!
Tamam Ömer.
Eğer sana Bora dışarı çıkarmasaydın Ayşe şimdi güvendeydi. Ayşe'yi sen kurtarmadın. Senin gibi adamlar yüzünden o kız o halde.
Lütfen ama.
Ama bizim gibi adamlar onu kurtaracak.
Tamam Ömer, tamam gidiyoruz gel.
Lütfen.
Gel Ömer, gel. Tamam. Aa.
Aa, oyun oynuyoruz amirim.
Yani oyun mu oyun?
Erdem sen doğru olanı yaptın. Herhalde anladın artık bu adamların da nasıl insanlar olduğunu.
Ya sen? Sen anladın mı?
Bana şu anda niye bağırıyorsun ki? Neyi anlayacağım?
Bu heriften bahsediyorum. Ne senin ne de çocukların hayatında olmasını istemiyorum. Duydun mu beni? Farkında değil misin ya? Bu herif hayatımıza girdiğinden beri tehlikeden başka bir şey getirmedi.
Ben beni değiştireyim mi ya? Ben beni değiştireyim, rahatlayalım. Yani program bitti, şimdi etrafımdaki insanlar mı kaldı?
Program yüzünden, etrafındaki insanlar yüzünden kendi hayatını tehlikeye atabilirsin. Beni ilgilendirmiyor, senin kararın. Eğer Umut'un ya da Duru'nun hayatı tehlikeye girerse Elif, senin de daha önce söylediğin gibi fırtına çıkar. Ha bu arada Duru'yu eve ben bırakacağım. Kızımla biraz sohbet etmek istiyorum. Müsaade edersen.
Sen stüdyoda bir şey söylüyordun. Yarım kaldı. Bora diyordun.
Evet, evet. Elif, dikkatli olalım diyecektim. Yani bu tehdidi Bekir mi yaptı, kim yaptı emin olalım. Eğer Bekir değilse o Rızalar yaptı. Yani diyeceğim o ki bu aralar sevdiklerimize dikkat edelim, gözümüzün önünden ayırmayalım. Bir sorun olursa, bir şey hissedersen hemen beni ara, tamam mı?
Hmm.
Bir şey mi söyleyeceksin?
Telefonunuz çalıyor.
Pardon.
Efendim canım. Ya iyiyim ben, merak etme. Çok iyiyim. Gayet iyiyim. Geliyorum, geliyorum, geleceğim. Erken geleceğim. Hadi canım görüşürüz. Babam nasıl? Tamam. Tamam. Bir şey mi söyleyecektiniz?
Yok ben bir şey demeyeceğim. Bir şey mi diyeceğim ben? Ee, gidiyorum çıkıyorum diyecektim. Görüşürüz.